Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Eisenhower'ın daveti üzerine Amerika'yı resmen ziyaret edecek olan Reis-i Cumhurumuz Sayın Celal Bayar Ankara'dan hareket ediyor. Celal Bayar yanında Meclis Reisi Refik Koraltan ve Başvekil Adnan Menderes olduğu halde vagonun penceresinden kendisini teşyiğe gelen halkın coşkun sevgi tezahüratına selamla mukabele ediyor. Tren gardan ayrılıyor. Haydarpaşa, peronların bir ucundan rıhtıma kadar omuz omuza dalgalanan büyük bir halk kitlesi Reis-i Cumhur Celal Bayar'ı karşılamaktadır. Tren gara girdiği zaman tehacüm bir nokta üzerine tekasüf etmiştir. Bayar her taraftan yükselen sevgi ve saygı nidaları arasında vagondan iniyor. Kendisini karşılayanları aynı muhabbetle selamlıyor. Perondan rıhtıma kadar olan mesafe güçlükle alınabilmiştir. Reis-i Cumhur bu en samimi, en candan ve en hasbi tezahürat arasında kendisine ancak adım atabilecek bir yol bularak şehir hatlarının yolcu vapuruna dahil oluyor. Karaköy rıhtımı da gardaki gibi ve bir o kadar kalabalıkla hınca hınç. Bayar vapurdan çıktığı zaman heyecan ve tezahürat had bir safhaya varıyor. Bayar alkışlar arasında ağır ağır ilerleyerek otomobiline biniyor ve ikametine tahsis edilen mahalle hareket ediyor. Kardeş milletten kardeş millete en samimi muhabbet duygularını ve en içten selamları ibla edecek olan Celal Bayar'ın Amerika'ya hareket edeceği an gelmiştir. Yeşilköy Hava Meydanı. Reis-i Cumhur büyük salonlardan meydana doğru taşan halkın tezahüratı arasında kendisini uğurlamaya gelenlerle ayrı ayrı vedalaşıyor. Kendisini İngiltere'ye götürecek olan uçak meydanda hazırdır. Bayar refakatindeki zevatla birlikte uçağa doğru ilerliyor. Reis-i Cumhur şimdi merasim kıtasını teftiş ediyor, sancağı selamlıyor. Bayar son olarak mebuslar ve yüksek rütbeli komutanlarla da vedalaşmaktadır. Tayyareye çıkılıyor. Bayar kapıdan tekrar meydana dönüyor ve muazzam halk kalabalığını bir kere daha selamlıyor. Uçak hareket etmiştir. İngiltere, Bournemouth şehrinin hava meydanı. Celal Bayar ve refikaları Reşide Bayar uçaktan iniyorlar. Bayar meydanda Londra Büyükelçimiz ve elçilik erkanı tarafından karşılanıyor. Kendisine Wellington Dükü ve Lord Reading takdim ediliyor.
Tayyarenin hemen önünde kısa süren bir hasbihalden sonra otomobillerle meydanın şeref salonuna geçiliyor. Reis-i Cumhur ve refikaları şeref salonunda bir müddet istirahat ediyorlar. Celal Bayar bu istirahat sırasında Wellington Dükü ve Lord Reading'le hasbihalde bulunuyor. Reis-i Cumhurumuz Bournemouth'un 2 gün misafiri olacak ve sonra Moritanya Transatlantiği ile New York'a hareket edecektir.